Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanvasdan bir çanta modeli yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz makrame merserize olan iplerimizden 4 numaralı iplerden bir tane ip, makas, iğne ve çakmak. İlk önce şu şekil hazırlıyoruz arkadaşlar kanvasımızı. Bu şekilde işaretleyeceğiz. Normalde bu şekilde denk geliyor. Böyle işleyeceğiz. Düz tarafı bu taraf olacak. Bu iç tarafı dış tarafından işaretleyelim arkadaşlar. Bu bölümler kenarlarına katlanacak olduğu bölümler olduğu için hepsini işaret anlamında işaretlemeliyiz. Buradan böyle aşağı kadar burayı işaretledik. Bunu da işaretlememize gerek yok arkadaşlar. Tek göz bırakacağız burada. Burayı da aynı şekilde işaretliyoruz. Burası kenar bölümü olduğu için kenar bölümünü işaretlemeli lazım. Şimdi ise hemen başlayalım işlemeye. Arkadaşlar size püf nokta söyleyeyim. İpimizi iğnemize taktıktan sonra ipimizin iki ucunu da hafif yakıyoruz ki makrame ipimiz çözülmesin. Arkadaşlar ben bütün kanvas kullandım. Bütün kanvas kullandığım için de bu taraf zaten ağız bölümü oluyor. Böyle. Başlangıç noktam da buradan olacak. İşaretlememizi yaptık değil mi arkadaşlar hep beraber? İşaretlediğimiz noktadan benim buradan bu şekil arkadaşlar bir alttan değil bir üstten ipimizi çekiyoruz böyle. İpimizi alt tarafta bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Altının yanına direkt batıyoruz. İlk başlangıç biraz zor oluyor ama sonradan devamı çok kolay oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir. Şimdi az önce battığımız deliğin bir üstündeki sıradan tekrar alıyoruz. Bu şekil. Burada hemen yanındakinden Şimdi tekrar aynı arkadaşlar, hemen bir üstten de alıyoruz. Şimdi tekrar aynı şekilde buradan yaptığımızın yanından iplerimizin düzgün olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Pardon, yanlış yere batmışım. Yaptığımızın yanı burası. Arkadaşlar ben üstüne batmışım. Yani bu şekil. Şu anda aynı hizada gidiliyor. Tekrar aynı hizadan batıyorum. Arkadaşlar. Bu şekil. Bu sefer yana değil hemen üstünden devam ediyorum. Yine aynı şekilde buradan yine üst sıradan batıyorum. Yine buraya bu şekil. Bu kanvasların bir sürü örneği var arkadaşlar. Ben bu örneği tercih ettim. Yani tercihinizde hangi örneği yapmak isterseniz onu yapabilirsiniz. Bakın arkası da böyle yine düzgün oluyor. Burası da böyle. Bu şekil. İplerimizi döndürmemeye çalışalım. Bu sırayı böyle komple yukarı kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Hiç bozmadan iplerimizi kontrol ede ede aynı hizada kanvasımızın bitimine kadar aynı örneğe devam edeceğiz. İp bitirim noktalarını da göstereceğim. İpimizin dönmemesi lazım. Alttan tutarsak daha iyi. Döndüğü yerde düzeltelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanvas çantalarda ip birleştirme yöntemi ise şu anda ipim bitti. Gördüğünüz gibi bu şekil oluyor. Hemen tersini çeviriyoruz. İpimizi işlediğimiz iplerin altından geçiriyoruz bir müddet. Bu şekil.
Hepsinden geçirdik. Daha sonra şurada azıcık kesiyorum arkadaşlar. Buraya yakıp bu şekil birleştirme yapacağız. Bu şekilde güzelce birleştiriyoruz arkadaşlar. Böylelikle hiç belli olmuyor ve aynı hizada devam etmiş oluyoruz. Şimdi ise yeniden tekrar yeni iple başlamak için ise başlangıçtaki gibi ipimizi alt bölüme koyuyoruz arkadaşlar. Yine bu şekil buraya koyuyoruz. Örneğimizin neresinde kaldıysak eğer, ki uzun bölümdeyiz halen aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Buradaki dipten ipimizi alıyoruz. Bu ipi biraz oynatmıyoruz arkadaşlar. Devamında bundan gelmek zorunda bizimle. Dikkatli bir şekilde başlangıçtaki gibi yine bu sıranın hizasında devam ederek işliyoruz. Yani ipimiz bittiğinde ip ekleyip tekrar yapma işlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Aa, yanlış yaptım. Sırayı kaçırdım. Yani ipimizi nasıl ekleyeceğiz, nasıl ne yapacağız diye düşünmeyin. Bu şekil yapabiliriz. Şimdi bitim noktasına geldim arkadaşlar. Bitim noktasına geldiğimizde son bir kare bırakıyoruz. Burada birleştirmek için gördüğünüz gibi. Şimdi burası böyle olduğu için tekrardan bu alttaki sıramızdan alıyoruz. Bunun hemen yanına. Üstüne değil de bu sefer yanına işlem yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine alttaki sıramızdan alıyoruz. Bu sefer yine yanına işlem yaptık. Böylelikle bu bölümümüz bitmiş oldu arkadaşlar. Burası zaten birleştirme bölümü. Şimdi arkadaşlar bitim noktasındayız. Burada dikkat etmemiz gereken bu boşluk. Buradaki karemizi boşluk bırakıyoruz. Hemen yanından. Hatta çantamızı bu şekilde çevirelim. Sizlerin daha kolay anlayabileceği şekilde. Burayı boşluk bırakıyoruz. Bu kareyi. Hemen yanındaki kareden iğnemizi alıyoruz alttan. Hemen bu üstün yanı. Gördüğünüz gibi. Aldığımız yerin üstünün yanından tekrar batırıyoruz. Şimdi yine alttan yanı hemen.
Burada da yine ikinci sıramız bu şekil. Yani az önceki yaptığımız örneğin aynısını bu sefer bu tarafa çapraz gelecek şekilde devam ediyoruz. Bu bölümü böyle üçlüyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 tane oldu. Şimdi hemen yanından devam ediyoruz artık. Burayı da aynı şekilde aşağı kadar aynı devam ederek gideceğiz. Yani örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Hem hatta diğer taraftan hem bu taraftan birbirine çapraz bir şekilde bu modeli vermeye çalışarak böyle yine buraya geldiğimizde yine gösteririm. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızın da bitimine yaklaştık. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Burayı da gösterdikten sonra arkadaşlar zaten artık devamını bu şekil, yani bu iç örgümüzün bu bölümünü yapabiliriz. Bu son yerimizde. İplerimiz dönük olmasın. Şimdi arkadaşlar ipimizi burada bir tane boşluk olacak şekilde hemen yanındakinden çıkarıyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Evet arkadaşlar, çantamızı döndürmüştük. Buradan başladık. Yine aynı şekilde hemen yanındaki sıradan batıyoruz. Buranın ikinci, hemen üstüne ikinci sıraya. Zaten başlangıçtakiyle aynı. Yani bu şekil çantamızı komple bu üçüncüyü de yanına battığımızdan sonra çantamızı böyle bu şekil komple devam ediyoruz arkadaşlar. Bu üç gövdeyi bu taraftan da nasıl başlandığını, bu taraftan da nasıl başlandığını gösterdim. Bu iç gövdeyi arkadaşlar aynı şekilde devam edelim ve sonra tekrar bir araya gelelim. Evet arkadaşlar, şu anda kanvasımı yapmış durumdayım, iç bölümünü. Şimdi kenarlarını yapmayı başlayacağız sizinle. İlk önce buradaki kenardan başlayalım. Bu bölüme kadar olan yere. Yine aynı şekilde bu sondan iğnemizi batırıyoruz. İpimizi bu şekil yapıyoruz. Hemen yanı değil bir üstü.
Pardon. İki üst yaptım. Hemen düzeltiyorum. Burası. Şimdi bu kenardan yine bir üstü. Arkadaşlar pardon, yine şöyle yapalım. Bu kenardan buraya yapalım. Hemen üstünden. Şimdi bu kenardan. Çünkü öyle yapmazsak çok aralık oluyor bu sefer. Direkt yine üstü. Gördüğünüz gibi bu şekil yapa yapa son bölüme kadar, yani orta bölüme kadar yine devam edeceğiz arkadaşlar. Bunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Kanvasımızın kenar bölümü olduğu için yeni delikler ya açılıyor ya kapanıyor. Ona göre iğnemizin girebildiği yere kadar yapıp işaretleyerek yani tekrardan devam ediyoruz. Son sadece bu deliği yapmamış olacağız. Geri kalan hepsini gördüğünüz gibi nerede bir boşluk bulursam o şekilde yaparak ilerliyorum ki daha hoş ve daha güzel durabilsin diye. Evet arkadaşlar, şu anda son bölümüne geldik. Burada normalde yaptığımız gibi bitirerek şu anda şuraya denk geliyor. Buradaki en küçük deliğe dahil batmaya çalışıyoruz ki kanvasımız güzel olsun. Bu şekil arkadaşlar, bu taraftaki kenarımızı da bitirdik. Şimdi benim ipim çok fazla olduğu için ben buradan direkt karşıya kadar yürütme yapacağım arkadaşlar. Yani alttan. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. İpiniz benim gibi çoksa eğer. Şu anda bitirdim. Buradan direkt batıyorum arkadaşlar. Buraya. Yanı değil, hemen üstüne yine. Zaten artık örneği anladınız. Burası da aynı şekilde devam ederek gideceğimiz bir bölüm. Ben yine aynı yere batacağım çünkü yanı kapalı ve aralığı çok fazla olmasın diye hemen bir üstüne devam edeceğim. Ama buradakinden sonrasında normal yine yandan yandan ilerleye ilerleye devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi ise köşe bölümümüze geldik. Köşe bölümümüz için de köşedeki dal bölümümüz. Pardon. Bu ince bölümden altın bir üstünden direkt batıyoruz arkadaşlar. Dar alan olduğu için hemen şey yapmıyor. Bu şekil hemen onun da bir üstüne batıyoruz. Zaten görüyorsunuz şu anda videoda da. Hemen yine alttan olacak şekilde onun yine yanına yine aynı işlemle bu kol bölümümüzün de devamını getiriyoruz bu şekil. Burada bu bölüme batılmadığı için buraya batıyorum. Burada da direkt bu bölüme az da olsa yine buradan bu şekil yapa yapa sonuna kadar ilerliyoruz bu şekil arkadaşlar. Şu anda bu bölümümüzü böyle bitirdik. Ama bu kanvaslarda dikkat etmemiz gereken bir şey daha var arkadaşlar. O da ben şu anda bütün kenarlarını yaptım. Bu şekil. Bütün her kenarını aynı şekilde gittim. Sadece birleştirme noktalarını bıraktım. Aslında bırakmadım, oralardan da giriş yaptım. Tekrardan giriş yapılıyor. Burada farkındaysanız açık. Bunun için de arkadaşlar şu anda ipim burada. Gördüğünüz gibi bu en son noktadan buradan batıyorum böyle. Tekrar yanının bir yanı bu şekil. Şimdi tekrar yan tarafından batıyorum. Gördüğünüz gibi iğnemin ucu çıktı. Bu şekil hemen üstünden tekrar alıyorum. Şimdi bu sefer arkadaşlar burası zaten birleştirme noktası. Burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Onun için buradan aynı şekilde devam ediyorum. Hemen yaptığım yerin bir üstünden. Bu şekilde yapa yapa arkadaşlar her yerine aynı şekilde gidiyoruz. Yani son olan deliğe bata bata kanvasımızın böylelikle her yerini bitirmiş olacağız. Yani bu işlemi aynı dört tarafında da uygulayacaksınız. Hiç açıklık kalmayacak. Şu anda kanvasımız her şekilde bitmiştir. Burası iç tarafı gördüğünüz gibi ama dış tarafı şu andaki güzelliğimiz böyle arkadaşlar. Tamamıyla olmuştur. Şimdi hiçbir birleştirme yapmadan önce astarımızı dikersek, yani içindeki astarımızı o kadar çok rahat etmiş oluruz ki arkadaşlar. Ben astar bölümümü hazırladım.
Şimdi ben astarımın dikişine başlayacağım. Sizler de bu şekil önden astarınızı böyleyken dikerseniz çantamızın birleştirme aşaması daha kolay olacak bizler için arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi dikime geçelim. Bu baş bölümünden başlıyoruz arkadaşlar. Ben aynı renk ipi tercih ettim. Buradan bu şekil ipimizin son olan bölümünden böyle alıyoruz. Buradan ipimizi ve kumaşımıza dikime başlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu makineye vurarsak biraz bizi zorlayabilir. Çünkü sonuçta altındaki plastik makinemizin iğnelerini kırabilir. Ama bu şekil yaparsak hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu şekilde astarımızı dikelim. Komple etrafına. Evet, şimdi çantamızın birleştirmelerine başlıyoruz. İlk öncelikle bu yan bölümlerimizi birleştiriyoruz arkadaşlar. Biraz zorlayacak yan bölümler. İlk alışımız. Yandan komple aynı hizadan aynı deliklere batarak karşılıklı alım işlemlerini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Gördüğünüz gibi karşılıklı tutuyoruz ki dikkatli bir şekilde alabilelim diye. Bu şekil burayı böyle yaptıktan sonra arkadaşlar aynı işlemi de bu taraftaki bölümümüze yapacağız. Ve aynı şekildeki birleştirmelerle bu tarafımızda aynı yapacağız arkadaşlar. Bunların hepsini isterseniz yapalım. Sonra tekrar görüşelim. Evet, şimdi çantamızın iki tarafını da aynı şekilde diktik. Gördüğünüz gibi. Burayı da aynı şekilde diktik. Şu anda kameram aşağıda olduğu için iş yapamıyorum. Şimdi de arkadaşlar bu bölüm farkındaysanız yine kaz var gözüküyor. Buraya tekrardan aynı şekilde gideceğiz iğnemizden. Son kez bir sık iğne gibi düşünün bunu. İçlerimizde yaptığımız gibi her deliğe aynı bu şekilde kanvasın batım yapacağız. Hiçbir şey atlamadan, yer atlamadan bu işlemi gerçekleştirerek bu ağız kısmını da bitireceğiz.
Ama cidden çok harika bir çanta oldu. Bu kadar güzel bir çanta çıkacağını hiç düşünmemiştim. Biraz yapması zorluyor. Ama mükemmel bir çanta yani. Evet. Şimdi çantamız bitti. Gördüğünüz gibi her yerine diktik. Bu şekil en ufak bir hata, bir pürüzlük, hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben bu çantayı çok sevdim. Ve normalde satışa koymak için planlıyordum. Ama emin olun ki kıyamam. Çünkü kendim kullanacağım. Kızım da var tabii ki de benim. Onunla beraber kullanırız artık. Ben böyle bir toka başlığı uygulayacağım arkadaşlar. Bu şekil. Biliyorsunuz. Onun için ilk önce çantamı ortalayacağım. Şu anda. Buranın böyle burası bu şekil kıskıç şeklinde. Buradan kısıyorum. Direkt bandığınızda zaten bu işlem oluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi de alt tokasını ilave edelim. Bu buraya denk gelirse alt tokamız da bu şekil olacak. Yani burada olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümü de taktım. Aralarında delik olduğu için zaten işleme yerlerimiz de olduğu için tokalarımızı takmak çok kolay. Bu şekil. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle. İsterseniz böyle zincir ipimiz var. Benim evde hazırda vardı. Ben bunu kullanmak istedim. Hemen kenarlarına bu bölüme takıyoruz arkadaşlar bu şekil. Zaten oralarda da işlem yaptığımız için biliyorsunuz. İşlemde olduğu için direkt hazır zaten takma yerlerimiz. Böyle. Şimdi diğerini de hemen. Benim evde olan zincirim şu anda gold rengi ama keşke metal olsaydı. Çünkü tokam metal. Ama şu anda bununla sizler istediğiniz şekilde istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen mükemmel bir çanta oldu. İçi de çok geniş. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar beğeni bedava. Hiç onun için bir kontör veya internet bakiyeniz gitmiyor. Lütfen emeğe saygı gösterelim, beğenelim videolarımızı. Ve yeni ürünlerde, yeni zamanlarda tekrar görüşmek üzere.